Ya benim hala hiç kafam basmıyor biliyor musunuz bu bilgisayar olayına? Yani şu portakal kasası kadar kutunun içerisine bu kadar bilgi, fotoğraf, dosya falan nasıl sığıyor hiç aklım almıyor.
Bu yine bir şey değil amirim. Japonlar bir bilgisayar yapmışlar böyle kibrit kutusu kadar.
Kesin yakında hap gibi yutulabilen bilgisayar da yapar bunlar.
Ya tamam, tamam oğlum tamam. Hadi işinize bakın hadi. Öylesine bir laf ettim. Anında olayı geyiğe çevirdiniz, beni pişman ediyorsunuz ha.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz burada?
Maraz Ali'nin bana verdiği diski benim bilgisayarın içine takıyoruz.
Ne diskiymiş bu? Benim niye haberim yok bundan?
Aslında dün akşam size söyleyecektim müdürüm ama söz, yüzük, telaş falan derken bir de üstüne benim eve hırsız girince kafam dağıldı. Unuttum, özür dilerim.
Peki ne varmış bunun içinde?
Henüz bilmiyoruz müdürüm ama birazdan öğreneceğiz. Ertan ne oldu, olmadı mı daha ya?
Az kaldı amirim.
Bırakın şimdi diski filan. Hemen fırlayın. Operasyona gidiyorsunuz.
Ama müdürüm, Maraz Ali'nin dediğine göre bu diskin içinde...
Biz sadece Maraz Ali ile mücadele şubesi değiliz evlat. Biz organize suçlarla mücadele şubesiyiz. Tek işimiz de Maraz Ali'yi yakalamak değil. Dışarıda hakkından gelinmesi gereken onlarca suçlu çete, örgüt var.
Çok haklısınız müdürüm. Yeni görevimiz için emirlerinizi bekliyoruz.
Bu sabah Fındıklı Parkı'nda yedi sekiz yaşlarında ağır yaralı halde bir çocuk bulmuşlar. O bölgeyi kendine mesken tutan bir dilencilik çetesi haraç vermiyor diye çocuğu fena halde dövüp sahile atıp ölüme terk etmişler.
Şerefsizler. Küçücük çocukları dilendirip sırtlarından para kazanıyorlar.
Sizin göreviniz bu çetenin yerini ve elebaşlarını tespit edip suçüstü yapıp içeri atmak.
Başüstüne müdürüm. Hadi arkadaşlar toparlanın hemen çıkalım. Yolda bir suçüstü planı düşünürüz.
Baş üstüne amirim.
Bu hard disk bilgisayarın içinde kalsın mı yoksa geri söküp size vereyim mi amirim?
Bana bırakın. Burada kalsın. Ben ilgilenirim onunla.
Yalnız müdürüm, Maraz Ali'nin dediğine göre sözde bu diskin içindeki bilgiler çok kişinin başını yakacak türden.
Ne yani? Sen müdürüne güvenmiyor musun?
Estağfurullah müdürüm, size güvenmemek ne demek? Ben sadece bilgi vermek açısından... Hadi arkadaşlar çıkalım artık.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun müdürüm.